Burası Kelebekler Vadisi. Tekne turuyla geldik. Küçük tekneler buraya gelemiyorlarmış. Büyük olacak. Bizimki 270 kişilik, 130 kişi alabiliyorlar. Daha fazla almaları pandemi nedeniyle yasakmış. Yolculuğumuz çok güzeldi. Bir sürü koyda durduk. Zaten bu videonun arkasına ekleyeceğim. Her seferinde denize girdik. Tesettürlüyseniz haşemanızı giyin gelin mutlaka. Yoksa yukarıda güneş, orada da deniz, baka kalırsınız. Giremezsiniz. Giremeyince de yanarsınız. Yanarsanız sıkılırsınız. Kısacası haşemanızla gelin. Buraya gelirken servis kullandık. İsterseniz Ölüdeniz'e kadar özel aracınızla gelebiliyorsunuz. Ben servisi kullandım. Tümü 100 liraydı. 2020'deyiz. 2020'de 100 TL'ydi. Burada çadırlar var. Çadırlarda kalanlar 140 lira veriyorlar. Çadırlar kendilerine ait. Yemek sabah ve akşam dahilmiş. Şu kenarda resepsiyon var. Resepsiyon alıyor ücreti. Bir de bungalov evler var. Onlar da 200 lira. Ama bungalov evler kendilerine ait. Gelirken bungalov ev getirmiyorsunuz. Zaten buraya araç yolu yok. Sadece teknelerle gelebiliyorsunuz. Hatta küçük teknelerde gelemiyormuş. Çünkü açık denizden geliniyor. Neticede ben gezerken siz de geziyorsunuz. Onun için ben gezdiğim müddetçe siz de bana takılın. Görüşürüz. Aa, böyle bir şey olamaz.
Bir de videoya çekeceğim kendimi o ağacı.
İnmesi bayağı merasimli ama niye millet şuradan inmiyor onu anlamadım. Şuradan rahat rahat insenize.